Merhaba arkadaşlar. Açıkça eski kanalıma hoş geldiniz. Hep yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Memanet'in başrol oyuncuları olan Ali İbrahim Ceyhan Neslin altı üç yolundan birbirinden güzel kalbini sizler için topladım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolarda anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.